Bal sabununun faydaları. Bal sabunu cilt gözeneklerini temizleyerek cildinize genç ve canlı bir görünüm katar. İçerdiği E vitamini ve gliserin ile cildinizi besler, nemlendirir ve canlandırır. Saf bal katkılı nemlendirici özelliğe sahip bakım sabunudur. Kuru ve yıpranmış yorgun ciltlerde ve yine yıpranmış ve boyalı saçlarda etkili nemlendiricili saç ve cilt bakım sabunudur. Balın doğası gereği cilde yumuşaklık ve parlaklık verir. Saç ve cilt için onarıcı özelliğe sahiptir. Yorgun görünen ciltleri tazeler, katifemsi hale dönüştürür, düzenli kullanıldığında cildi sıkılaştırır, kırışıklıkları giderir ve cildi nemlendirir. Cildi besler ve kuvvetlendirir. Cildin tahriş olmasını engelleyici özelliğiyle hassas ciltler için birebirdir. Cilt gözeneklerini temizleyerek cildinize genç ve canlı bir görünüm katar.